Ah, acaba nasıl bir ev bulabilirim? Ah, bavulum nerede? Buradaymış. Hemen gidelim bavul. Arkadaşlar, acaba nasıl bir ev bulabilirim burada? Sizin sorunuz var mı? O zaman yorumlara yazın. Ya da mail atın. Ya artık galiba burada yaşayacağım. Rıf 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 rıf. Aa, sen de kimsin köpek? Rıf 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 rıf. Bedava bilet mi dağıtıyorlar? Ne bileti? Rıf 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 rıf. Bedava ev bileti mi? Rıf. Tamam, hemen geliyorum o zaman. Biletler nasıl? Rıf. Rıf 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 rıf. Rıf. Bana bilet mi aldın? Bakın arkadaşlar, bilet. Of. Ya çok teşekkür ederim köpek, gidebilirsin. <coughs> Köpek de hastaymış galiba. <coughs> Bana da hastalık bulaştırdı. Ya bu bilet neymiş? Bedava bilet kazandınız. Yaşasın. Çok sevindiniz. Ama bu sizin için çok önemli bir kağıttır. Aa, çok iyi bir ev kazanacağım ama bilmiyorum. Yani nasıl bir ev? Ya köpek bana yanlış söylemiş. Arkadaşlık evi bu. Yani bir sepette yaşayacağım demek. Of. Böyle bir şey asla olamaz. Evet, olamaz. Ya of. Neyse. Olamazsa olamaz. Bana ne? Ya da ben gitmeyeyim. Uç. Neyse. Bir sepette yaşayacağım anlamında.
Ya işte şurası. Arkadaşlık eviydi hani. Böyle de olmaz. Dit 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 ditmiş. Allah Allah. Böyle bir ev mi olur ya? Neyse. Of. Sen benim ev arkadaşım mısın? Ya tavşan mı ev arkadaşı olur ya? İşte tavşan öyle diyorum. Böyle bir ev arkadaşı olunmaz. Videoya abone olun arkadaşlar. Şu anda çok sinirliyim. Oh.